Evet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 40 hadiste de olan şu hadisi şey naklediyor. İbn Mesud'dan rivayet ediliyor hadis-i şerif. İnne sizden biriniz yucma'u halquhu fi batni ummihi 40 Sizden biriniz anne rahminde 40 gün ne yapılır? 40 gün içerisinde bir nutfe olur. Bir nutfe. Yani bir kan pıhtısı. i̇nsanın evrelerini anlatıyor. Sümme yekuna alaqatan mister Sonra bir çiğne, çiğnemlik bir et olur. Sümme yekuna mudgatan mister Sonra daha çok büyür. Alaka yani rahme kanca gibi takılmış olan bir işte et parçası diyelim. Sümme kun mudgaten. Mudgaten aslında çiğnemlik et öyle diyelim. Sümme yurselu melek. Sonra yani 40 gün ilk başta sperm oraya rahme düştüğü zaman ne oluyor? İşte kan pıhtısı oluyor 40 gün. Sonra o 40 günden sonra ne oluyor? Sonra alaka oluyor. Rahme yapışan tutunan bir hale bürünüyor. Sonra çiğnemlik et oluyor. 40 gün söyle. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? 40, 80, 120. melek. Sonra ona melek gönderilir. Melek gönderir. Bu herkeste vuku buluyor arkadaşlar. Sümme yursalu ile melek. Fe yenfuhu fihi ruh. Sonra ona ruh üflenir. Ruh üflenir. Bundan dolayı mesela alimler ihtilaf etmişler. Cenin anne karnındayken bu vakitten önce yani ruh üflenmesinden önce düşürülebilir mi? Mesela bunun üzerine ihtilaf etmişler tabi. Çünkü canlı değil. Şey canlı derken şey anlamda yani ruh üflenmemiş. O anlamda. Tabi bir şey yok. Bunda ihtiraf etmiş. Bazıları buna mesela cevaz vermişler. Mekruh olmasıyla birlikte demişler. Tabi genel kanat haram oldu. Diyoruz ya biz Allah kendi ruhundan üfledi. Ya bazen bunu insan diyor Allah kendi ruhundan üfle. Haşa yani Allah'ın bir parçası yok ki. Öyle bir şey yok. Bu nispettir arkadaşlar. Nispet. Şimdi nasıl diyoruz biz Beytullah Allah'ın evi. Haşa Allah'ı kapsayan bir evi falan mı var? Yok. Bu nispet ne demek nispet? Yani Allah'a nispet edilmekle o yer ne yapıyor? Bir şeref, bir değer ve bir meziyet kazanıyor. Bu da öyle yani. Ruhullah yani Allah'ın Allah kendi ruhundan üflemiştir o anlamda. Yoksa diğer yarattığı şeylerle bir farkı yok. Allah için Allah Azze ve Celle için yarattığı şeylerde zorluk, güçlük diye bir şey söz konusu değil. Feyunfehu fihi ruh. Sonra kendisine ruh üflenir ve yu'meru bi erba'i kelimatin. O melek dört sözcükle emir olunur. Yani bunları yazmakla emir olunur. Bir ket bir rızkıhi bir. Neyle? Rızkını yazılmasıyla. Rızkı. Rızık. Dolayısıyla insan rızkından katsa bile rızık onun peşine düşer onu yine bulur. Rızık ma bihin insan. İnsanın faydalandığı olan her şey anlamına gelir. Evet. Birket bir rızkıhi ve ecelihi. Ecel. Ecel de bu şekilde. Ecel de hiçbir şekilde ne yapmaz? değişmez. Hiçbir şekilde değişmez. Evet. Ve amelihi ve amelleri ve amelleri ve şakiyun ev sa'idun veyahut da kafir ve mümin olacak. Yani burada kader konusu arkadaşlar. Kader nedir? Ya yani çok özet geçecek olursam kader şudur. Şimdi bir insanın kendisinin müdahale edemeyeceği bir alan olan bir kader vardır. Buraya hiçbir şekilde insan müdahale edemez. Mesela diyelim ki ha, kanser olup adam ölecek. Çok iyi beslendi, her şey yaptı, etti. Ama kanser olmak buna illa işte böyle iyi beslen, iyi beslendiği zaman kanser olmayacak diye bir şey var mı? Bir şart var mı? Öyle bir şey yok. Adam sürekli spor yapıyor, ediyor ama kanserden ölebiliyor. Dolayısıyla bunlar kesinlik arda eden şeyler değil. Hastalıklar mesela. Hastalıklar insanın elinde olan şeyler değildir. Boyu, posu bunlar insanların elinde olan şeyler değildir. Yolda yürürken işte ayağının takılıyor aniden düşüyor ediyor. Bunlar insanların elinde olan istem dışı olan şeyler olabiliyor. Veya titri, titremek. Işte bunlar insanın istem dışı başına gelebilecek hadiseler olabiliyor. Ama bir de insanların elinde olan şeyler var. Ne demek bu elinde olan şey? Şu demek. Allah Azze ve Celle insana bir cüz'ü irade vermiş. Tamam mı? bu cüz'ü iradeyi kullanarak doğru ve yanlışı ne yapabiliyor? Seçebiliyor. Seçtiği anda Allah Azze ve Celle orada var ediyor, yaratıyor. Yani bir nevi sen kalbinle o şeye ne yapıyorsun? Mail ediyorsun. Mail edince orada bütün niyetlerinle, bütün duygularınla o şeye mail edince Allah Azze ve Celle orada ne yapıyor onu? Yaratıyor ve o şey meydana geliyor. Yoksa yaratma fiili ancak Allah'a mahsus olan bir şeydir. İnsana verilmiş olan bir şey değildir. Çünkü yaratma dediğimiz şey bir şey yokluktan varlığa çıkar. İnsanda böyle bir güç, böyle bir potansiyel yoktur. İnsan ancak ne yapar? Var olan şeyler üzerinde gelgitler yapabilir veyahut da yap bozlar yapabilir. Evet. Ay peki şu gelebilir akla. Ya o zaman Allah Azze ve Celle niye yarattı insanı? Değil mi? O zaman niye yarattı insanı? Faallima <laughs> yürek. Şöyle bir soru sorulabilir. İnsan Allah Azze ve Celle madem ezeli ilminde bir kimsenin kafir veya mümin olacağını biliyordu da tamam mı? Niçin? O zaman yarattı. E zaten adam kafir olacaksa e o zaman bu adam zaten cehenneme gidecekti. O zaman niye yarattı? Diye bir soru gelebilir akla. Bunun cevabı birçok şey, şekilde cevap verilenler var ama ben iki en önemli şey üzerine duracağım. Bir tanesi şu birinci şu ayette Allah dilediğini yapandır. La amma yefalu ve hum O yaptıklarından sorgulanamaz. Ama siz sorgulanınız. Bu ikincisi. Üçüncüsü en önemli şey bizler dünyevi, ya dünyevi anlamda insanlar olarak bir medeniyet içerisinde yaşıyoruz. Ve bu, bu medeniyet içerisinde ne yapıyoruz? Kendi kendimize kurallar, kendi kendimize bir düşünce sistemi inşa ediyoruz değil mi? İnsanlar kendi aralarına bir hukuk, bir düşünce sistemi, bir iyi ve kötü anlayışı bir şekilde oluşturuyorlar. Tamam mı? Bir zaman sonra eğer biz bu düşünce sistemi Allah'a dayattığımız zaman bu olmaz. Yani kendi aramızda vaz, vaz ettiğimiz, kendi aramızda meydana getirdiğimiz düşünce tarzını, hukuk tarzını, ilişki biçimini Allah'a dayatamayız. Çünkü Allah azze ve celle bunlardan münezzehtir. Bu sorun bundan dolayı kaynaklanıyor. O zaman niye? Niye biz onu insanlar arasındaki oluşturduğumuz şey üzerinden sorgulayabiliriz? Allah azze ve celle için iyi veya kötü diye bir şey söz konusu değildir. Kötülük söz konusu değildir. Kötü insanlar için var olan bir şeydir. Allah için var olan bir şey yok. Kötü diye bir şey Allah için söz konusu değildir. Kötü insanlar için var olan bir şey. Çünkü aynı şey kötü de olabilir, iyi de olabilir. Adam öldürmek kötüdür ama savaşta adam öldürmek bir onur madalyasını gerektirebiliyor. Değil mi? Bir onur madalyasını gerektirebiliyor yani. Yalan söylemek kötüdür ama bir katilin, bir katil bir adamı öldürmek istediğinde senin o adamın yerini söylememen ve onun yerine yalan söylemen nedir? Güzel bir şeydir. Tam aksi kötüdür. Dolayısıyla bu dediğimiz bu hukuk kendi aramızda oluşturduğumuz bir şey. Kendi aramızda insanlar için var olan iyilik ve güzellik dediğimiz şey. Allah'ı bağlayan bir şey değil ki bu. Üçüncüsü şu arkadaşlar. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin bir sıfatlarını bildikten sonra hikmetini bir şeyin hikmetini bilmek zorunda değiliz. Eğer sen bir kimsenin yani kesin ve kesin yüzde yüz merhamet sahibi olduğunu asla ve asla merhametin dışında bir şey yapmayacağını iman ediyorsan ki kendini öyle vasf ediyor Rabbimiz. Ve kesinlikle hikmetin dışında bir şey bir davranış abeste meşgul olmayacağına iman ediyorsan o zaman ne, ne diyorsun? ha Bir şey ben o zaman bilmek zorunda değilim yani. Bu iki şey, bu iki şey Allah tasavvurumuzu ne yapıyor bizim? Allah Azze ve Celle'nin davranışlarını veyahut da fiillerini düşünürken bu iki gözlükle baktığımız zaman anlamlı hale getirebiliyoruz yani kendimizce. Yoksa insan ne yapmaya başlıyor? Yani Allah'ı haşa insanlaştırıyor. Bir nasıl ki bireyler, çünkü sürekli alışmış insan. Yani e, insanlarla muhatap olmaya. İnsanlarla muhatap olmaya alışmış. Hele ki kulluğu zayıfsa, kulluğu zayıf olduğundan dolayı Allah'la nasıl bir irtibat içerisinde olması gerektiğini içselleştirememiş. Bilmiyor. Allah'la nasıl bir irtibat halinde olması gerektiğini. Kulluk ilişkisini bilmiyor yani. Rabbisiyle evet tanımıyor. Ve kulluk ilişkisini bilmiyor. Uzaktan durduğundan dolayı modern insan ne yapıyor? Haşa. Allah'ı da bir insan gibi sorgulamaya çalışıyor. Ya o zaman ne yapıyor? O zaman hatalara düşüyor. Niye hastalıklar var diyor. Niye işte kötülükler var. Şu var bu var. Yani ne yapıyorsun? Sen kurmuş olduğun o ufak düzeni o samanyolu galaksisi içerisindeki mikrop kadar yeri yer teşkil eden dünyadaki yeri sen ne yapıyorsun? Yani evrene, kainata hakim kılmaya çalışıyorsun. Böyle bir şey yok ki. Neden çıkarıyorsun sen bu? Ya bu şeye benzer. Karıncaların veyahut da böceklerin kendi aralarında kurmuş olduğu düzenle tamam mı evreni yorumlamaya kalkmalarına benzer ya. Yani.